Merhabalar arkadaşlar. Öğrencim Begüm'ün yazmış olduğu muhteşem bir soru var. Bu soruyu ayrıca beğenmemin bir diğer nedeni, geçtiğimiz yıl A Y T sınavında hani bir faktöriyel sorusu sorulmuştu. Bu faktöriyel sorusu çok farklı bir mantıkla kurgulanmış bir soruydu. Sınava giren büyük bir çoğunluk soruyu yapamamıştı. İşte bu soruda da o mantığa benzer bir yaklaşım yapacağız. Aman dikkat edelim, İnceleyelim bakalım sorumuzu. yüz on üç üzeri yüz on üç artı bin yüz otuz iki sayısının yüz on üçün karesi eksi yüz on iki sayısına bölümünden kalan sayıya a diyelim. Bu a sayısının yüz ile bölümünden kalan nedir? Şimdi arkadaşlar şu iki sayıyı inceliyorum. Bir bağlantı kurmam lazım. yüz on üç, yüz on üç, yüz on üç. Aslında bu da yüz on üçe benziyor. Peki bunu da yüz on üçe benzeterek bir yazmaya çalışarak soruya bir başlayalım, tamam mı? yüz on üçün karesi eksi yüz on iki yerine yüz on üçün karesi eksi yüz on üç artı bir yazarsam acaba ne olur? Şimdi bu bana bir şeyler hatırlattı. Neyi hatırlattı? A küp artı B küpün açılımını hatırlattı. Bakın şimdi. Bu aslında A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare demekti değil mi? Şimdi tam olarak şunu şuraya uyarlamak için bu hangi açılıma aittir diye düşünmeye başladım. Bakın aslında yüz on üçün üçüncü kuvveti artı birin üçüncü kuvvetini ben açmaya çalışırsam yüz on üç artı bir yüz on üçün karesi eksi yüz on üç artı bir yapmış olacağım. İşte şuradaki sayıyla şuradaki sayı aynı olmuş oldu. Bu sayıyı kullanmam lazım. Şimdi şöyle bir düşünüyorum. yüz on üç üzeri yüz on üçün içerisinde yüz on üçün üçüncü kuvveti artı birin üçüncü kuvvetini yakalamam lazım. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi bakın yüz on üçün yüz on üçüncü kuvveti yerine yüz on üçün üçüncü kuvvetinin kaçıncı kuvvetini alırsam yüz on üçe yakın bir sayı elde ederim. otuz yedi çarpı üç yüz on bir yapar. O zaman şöyle yapalım. otuz yedinci kuvvetini alalım. Buraya da yüz on üçün ikinci kuvvetini yazalım. Bir de ne var burada? Artı bin yüz otuz ikimiz var. Şimdi ben bu sayının yüz on üçün karesi eksi yüz on iki sayısına bölümünden elde edilen kalanı bulacağım. Şimdi bu sayıyı biraz daha irdeleyelim. yüz on üçün kübü aslında yüz on üçün kübü artı birin kübü olsaydı benim işime daha çok yarardı. O zaman yapalım. yüz on üçün kübü artı birin kübü yaparsam buradaki sayıyı değiştiririm. O zaman bir de eksi birin kübü yapıyorum. Artık sayımız aynı kaldı. Geriye kalan bilgilerimizi de bir yazalım bakalım. Şöyle artı bin yüz otuz iki. Şimdi dikkat. Bakın şuradaki açılım yerine artık şuradaki açılımı yazabiliriz. Yazalım bakalım. yüz on üç artı bir çarpı yüz on üçün karesi eksi yüz on üç artı bir yapalım bakalım. Bir de eksi birin üçüncü kuvveti var. Bir de burada otuz yedinci kuvvetimiz var. Çarpı yüz on üçün karesi Artı bin yüz otuz iki diyelim bakalım. Şimdi dikkat. Bakın bu sayıyı ben zaten yüz on üçün karesi eksi yüz on iki yani şu sayıya bölersem içerisinde kendi çarpanı olduğundan dolayı kalan sıfır olacaktır. Burası komple zaten bu sayıyla bölümünden kalanı sıfır yapacaktır. Sadece ne kalacak? Eksi birin üçüncü kuvveti yani eksi bir. Yani eksi bir üzeri otuz yedi yani eksi bir çarpı yüz on üçün karesi artı bin yüz otuz iki yaparsak aslında burada A'yı bulmuş oluruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi sayımızı çok daha basit bir sayıya indirgedik. Şimdi gelin bunu yüz on üçün karesi eksi yüz on ikiye polinom bölmesiyle bölmeye çalışalım. yüz on üçün karesi eksi yüz on iki. En büyük terimi elde etmek adına ne ile çarpmam gerekir burayı? Eksi bir ile çarpmam gerekir. O zaman hemen yazalım bakalım. Eksi yüz on üçün karesi artı yüz on iki oldu. Şimdi bundan bunu çıkarmak demek aslında ikinciyi eksiyle çarpıp birinciyle toplamak demek değil midir? Bunlar birbirlerini götürdü. bin yüz otuz iki eksi yüz on iki de arkadaşlar bin yüz yirmi yapacaktır. İşte biz şu anda neyi bulduk? A'yı bulduk. A'nın yani bin yüz yirminin yüz ile bölümünden elde edilen kalan soruluyor arkadaşlar. Yani buradan da kaç defa vardır? on bir defa vardır tabii ki de. Şöyle cevabımız da yirmi yani E seçeneği olacaktır. Dikkate değer önemli bir soru çözdük. Ö S Y M belki bu kadar zorlamayacak ama sizler kendinizi zor sorulara alıştırırsanız Ö S Y M soruları çok daha basit gelecektir. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir zaman başka bir video ile karşınızda olacağım. Hoşça kalın.